Evet, on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü dolayısıyla tarımın önemi bir daha tartışılmazdır. Bir sektördür ve modası geçmeyen tek sektördür. Çiftçilerimizin tek amacının üretmek, ürettiğini değerinde satabilmek olduğunu, olduğunu ve çiftçilerimizin amaçlarına ulaşmak için gecesini gündüzüne katarak kar kış demeden güzel ülkemizin insanlarını doyuran ve milyonlarca dolarlık ihracat yapılmasına imkan sağlamak için çalışıyorlar. Ülkemizin bütün dünyanın içinde bulunduğu pandemi, koronavirüs döneminde dünya ve insanlık büyük bir panik ve korku içerisinde düşmüştür. Bu dönemde bile hayatları pahasına üretime devam eden çiftçilerimiz büyük önem arz etmektedir. Özellikle bölgemizde limon üreticileri büyük sıkıntı yaşamaktadırlar. Limonda da en önemli konu ihracatın durdurulması ve limon fiyatlarının yarı yarıya düşmesine sebep olmuştur. Çiftçilerimiz bu süreçte ihracatın kapanmasıyla telafisi mümkün olmayan büyük borçların altına girmiş, ülke pazarlarımızı da hatta kaybetmişizdir. İhracat ihtiyaçları üzerinde üretim yapılmasına rağmen, ülke ihtiyacının üzerinde üretim yapılmasına rağmen bu konunun gündeme gelmesiyle ellerinde bulunan ürünleri çürümeye başlamış ve zararına satış yapmak zorunda kalmışlardır. Kaderini terk edemeyiz. Bir çiftçi terk edilen bir çiftçi olmayacaktır. Cefakar ve bir de o kadar vefalı çiftçilerimiz yalnız olmadıklarını belirtmek isterim. Bu yolda bütün zorlukları onlarla beraber aşacağız. Bu özel ve kutlu günde eli nasır tutan bütün çiftçilerimizin günlerini kutlar, sağlık ve bereketli bir yıl geçirmelerini temenni ederim.
Bir, iki. Evet.
Efendim, aylardır Erdemli Ziraat Odası yönetimi meclisi olarak sahadayız, meydanlardayız. Üreticinin sesi olmak için her yere sesimizi duyurduk. Ben buradan Erdemli Ziraat Odası olarak çiftçinin derdiyle dertlenen, bizim sorunlarımızı gerek meclis kürsüsünde dile getiren tüm milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza ve sivil toplum örgütlerine teşekkür ediyoruz. Biz en son olarak Erdemli Ziraat Odası olarak bakanlığımızdan şunun talebinde bulunduk. Türkiye'de bizim yaklaşık yüz seksen iki yüz bin ton elimizde bulunan limonun elli altmış bin ton iri boy limonu vardır. Türkiye içerisinde bunu tüketecek bizim pazarımız yoktur. Son kez olarak bakanlık yetkililerine iri boy limonlarımızın, yani yüzlük, yüz yirmi beşlik ve kısmen yüz ellilik limonlarımızın ihracata açılması konusunda talepte bulunduk. İnşallah yetkililer bizim bu talebimizi görürler, çiftçimizin sesine kulak verirler. Buradan tüm yetkililere Erdemli Ziraat Odası olarak e, bu seslenişimizi bir kez daha arz etmek istiyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz efendim.
O şeyleri tekrar tahsil.